Merhaba arkadaşlar. Bugün Arma üçün beşinci bölümüyle karşınızdayım.
We're going in there?
Yep.
Into the forest.
You got a problem with Forrest, Kerry?
I just haven't had that much luck with him today.
Yani adam öldüğü için ondan öyle düşünüyor. Ha, yanlış kaldım. Şimdi buradan gideceğiz. Buradan buluşma noktasına gidiyoruz. Bakın okla gösteriyor. Tamam, gidelim bakalım. Yine bir tane mayın patlamaz. Neyse artık. Patlarsa da kendi suçlar. Biz gidelim demedik yani. Selam tavşan, nasılsın? Öldüreyim? Yok ya. Otomatik nişancı.
All right, guys, keep your heads on a swivel.
Sıhhiye C'li. Tamam. Bombacımız da var. İki tane sıhhiye eri var. Bir tane bombacı, bir tane otomatik nişancı var. Ben de her şeyi yapıyorum zaten. Bana bakma. Şöyle bakıyoruz. Neredeyiz şu an? Daha başındayız ya ormanın. Oyun otomatik kaydedildi. Daha başındayız ya. Ya şimdi otomatik kayıt alınca e, önümüze birileri çıkar diye tahmin ediyorum. Ya belli olmaz tabi de. Büyük ihtimal ormanın ortasında başımıza bir şey gelecek diye düşünüyorum. Şuna biraz daha yavaş gitseydi daha iyi olurdu.
I don't like this. It's too quiet.
You say that like it's a bad thing.
<laughs> Bu kötü bir şeymiş gibi söylüyorsun diyor Kerry. Şuraya geçelim. Bakalım adam görebilecek miyiz?
Move one hundred meters. Front.
Gördüm.
Hostile! McKendrick! Martinez! Engage that machine gunner! Front!
Machine gunner, two hundred meters, front.
Engaging target!
Bir tane birini gördüm ben. <clears throat>
Rifleman, one hundred meters, front! Taylor, Carey, attack that rifleman, front!
Tamam.
Soldier, one hundred meters, right up ahead!
Engaging target!
Full buradalar zaten.
We got a man down! Target neutralized!
Ben üstten ilerliyorum.
He's down!
Bir tane adam kaldı. Reis seni ben öldürmem lazım.
Carey, fire at that soldier! Target neutralized!
Reis merhaba. Yani üç kurşunla mı ölmen lazım sadece? Neyse.
Martinez, sit rep. Man down!
Kim öldü lan?
Clear.
I told you going through the forest was a bad idea.
This is Falcon. We just heard gunfire. You guys all right? Over. Good to hear from you, Falcon. We ran into a greenback patrol. Nothing we couldn't handle. Over.
Şimdi bir kişi öldü öyle mi bizden?
Awaiting your arrival. Understood, Falcon.
Nasıl öldü abi yani?
See you soon. Out.
Daha dört tane asker falan karşıladı. Evet, oyun yine kaydedildi.
Go! Clear.
Cover me!
Pek de clear olduğunu zannetmiyorum. Ortasına geldik şu an. Ben şuradan üste çıkacağım. Geç buluşma noktasına az kaldı herhalde.
Arkanızı ben kollarım. Evet, şu tepeden çıkacağız.
Attack that rifleman! Front! Soldier, seventy-five meters, front! Rifleman, seventy-five meters, right up ahead! Machine gunner, sniper, seventy-five meters, front!
Engaging target! Injured!
Taylor, heal that soldier. Copy, I'm on it!
Öldü.
Carrie, engage that man, front! Taylor, heal that soldier. Carrie, get support. Carrie, attack the sniper! Negative! Hostile down!
I need ammo.
Reis merhaba. Yani ölmüş olman lazım artık.
Target's down!
Tamam.
Changing mags! I'm out.
Move two hundred meters, front!
Canımız az. Bu sıhhiye eri ne işe yarıyor onu anlamadım.
Carrie, engage that machine gunner, front! Machine gunner, one hundred meters, front!
Reis ölü. Yani öldü bu da.
Out of ammo.
Alo. Abi öleceğiz ya. Reis. Yardımcı olsan hani.
Clear.
Shit, helicopter!
Keep moving. The trees will help hide us from view. Area clear.
Oo, ikimiz birbirimizi iyileştirdik. Güzel. E sen nereye gidiyorsun ha? Diğeri uçmuş. Evet, şimdi gidelim. Aynen, silahlansak iyi olur. Şu I'ya bas bakayım bir. Aynı silah. Yani, neyse alalım. Şu, bir de kurşun alalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Ne kadar kalmış? Evet, az kalmış buluşma noktasına.
Okay, we're almost there.
Neredeyse geldik diyor. Evet, çok az kaldı.
Well, glad that's over with.
Aynen. Çok uzunmuş.
Falcon, be advised, we're nearing your position. Try not to shoot us. Over.
No promises. Falcon out.
Vurmaz herhalde ya.
All right, lads. Come out of hiding now.
Aa, selam reisler. Tabancamız yok mu bizim?
Glad to see you made it in one piece. Let's go.
Evet, buluşma noktasına da ilerledik. Şimdi ne yapacağız?
How many other guys have you helped out this way?
You're the only one so far.
Maxwell kampı da ileride. Tamam. Savaş tadını alana kadar tatlı görünür. Tadını aldığınızda ise kalbi alır ve çöpe atar. Pindar. Bayağı güzel bir sözmüş.
All right, follow me. For now, we're regrouping at Maxwell, whoever's left. Just don't get too comfortable. You're one of the last groups we've been in contact with. Captain Miller's coordinating things.
Maxwell'de tekrar toplanacağız. Tamam.
Believe it or not, he's the ranking officer left on this fucking rock. He's just over there, setting up a temporary briefing area right now.
Yüzbaşı Miller e, koordine ediyormuş bunu.
We're piling the few weapons we have just beside it. It's not exactly an armory, but we need to take stock of whatever we got.
En yüksek rütbeli subay oymuş. Hmm. Yüzbaşı Miller. Peki.
So for now, we're dividing up into four squads. Alpha through Delta. I'm leading Delta, and your squad leader's just over there.
O Britanya Krallığı herhalde bu arkadaşlar.
Sergeant Conway's heading up Alpha. You guys must know each other. Anyway, Miller's got the details.
Tabi bu NATO askerleri bunların hepsi de.
A helo went down in the forest nearby.
Ona bakmayın.
He's putting together a plan.
Bizimki de Amerika olması lazım.
Get your shit together and report in when you're set, Corporal. We'll try to sort out exactly what the fuck is going on.
Şu an Maxwell kampındayız. Bir dahaki bölümde e, devamını getiririz.
Without full NATO support, it just feels like we're pissing into the wind.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.